Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vestain. Bugün ücretsiz Google Play kodu falan alabileceğiniz veya P U B G Mobile U C alabileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Uygulamamızın ismi Gift World. Arkadaşlar hemen gösterelim. Gift World yazın arkadaşlar, hediye kodları diye. Uygulama sekiz megabayt, hemen indireyim sizinle birlikte. Uygulamada ne, neler alabilirsiniz? Mesela alanlar var. El, e, P U B G Mobile U C arkadaşlar. Mobile Legends, Google Play kodu yirmi beş T L'lik. İstediğiniz bir sürü ödül var daha oyunda. Uygulamada görev yaparak alıyorsunuz. Her zamanki gibi aynı mantık. Aşırı kolay, aşırı basit. Uygulamaya girelim hemen. Uygulamada kayıt olacaksınız hemen. Ben bir e-postayla kayıt olayım. Uygulamanın açılmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi görev yaparak altın alabilirsiniz. Video izleyerek altın alabilirsiniz. Hemen yüz elli bin altına tıklayalım. Arkadaşlar ay, mantıklar çok basit. Mobile Legends indirin. doksan sekiz coin alın. Ondan sonra My Game indirin. yirmi üç level olun. üç bin coin alın arkadaşlar. Bir sürü görev var burada sizin yapabileceğiniz. Size basit gelebilecek. Veya buradaki diğer video şeyindeki altınları da alabilirsiniz. yirmi iki K'lık veriyor arkadaşlar. Bunlar daha da basit. Yapabilirsiniz yani. Mesela burayın testi oynayın, elli level alın. yüz yetmiş coin alın. Bu arada hemen mağazamıza girelim, size ödülleri göstereyim. Trendyol çeki var arkadaşlar. yirmi beş bin coins iki yüz elli T L'lik. Google Play kodu iki yüz elli T L'lik yirmi beş coin. Robux ve Roblox için oynayanlar için Robux kodu var on dolarlık. Veya Valorant V P, Wolf Team parası var. P U B G Mobile U C mesela. Free Fire. Ama biz hemen Google Play koda gelelim. yirmi beş T L'lik olana. yirmi beş T L'lik Google Play kodu beş coins arkadaşlar. Aşırı az. Aşırı kolay. Ama siz, ha, bunları nasıl yapacaksınız? Buradaki arkadaşlar görevler sayesinde yüz elli bin altına kadar alabilirsiniz. Arkadaşlarınızı veya çevrenizdeki insanları da davet edip para kazanabilirsiniz. Ben bu linki açıklama kısmına koyacağım. Arkadaşlar isteyen olursa uygulamayı indirsin. Yorumlarda sabitleyeceğim. Bedava altın alabilirsiniz bu linkli indirenler için. Ondan sonra mesela görevlerdeki altın kısmını biraz daha detaylı an-, anlatayım size.
Arkadaşlar, mesela Lords Mobile oynayanlar için level üç ol, beş yüz altmış coins alabilirsin diyor. Ondan sonra Cars Cops oynayın arkadaşlar. Sadece bir gün boyunca oynayın diyor. beş bin beş yüz coins alın. Aşırı basit, aşırı kolay görevler var. Dediğim gibi arkadaşlar, çok az, çok kolay, iki yüz saatte yapabileceğiniz görevler. Mesela birinci otuz altı bin coins var. İstediğiniz yani her ödülü alabilirsiniz arkadaşlar. Aşırı kolay, aşırı basit bir şekilde. Ondan sonra Google Play kodu elli T L'lik on bin coins. Dediğim gibi iki saatte yapabilirsiniz. Coinsleri dediğim yöntemle görevleri iki, e, uğraşın iki saat sadece. Hemen direkt istediğiniz app'in veya ücretsiz kodu alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bu arada hemen şöyle bir bilgi vereyim. İsteyen olursa yirmi beş T L Google Play kodu yorumlara abone oldum yazsın. Video like atsın. Ben hemen onlara bedavadan kod vereceğim.